Bugün Brawl Stars'ta yirmi dört saat boyunca en nefret edilen karakterlerle oynuyorum. Yani arkadaşlar Edgar, Mico veya bunlara benzer karakterlerle oynayacağım. Yani arkadaşlar biliyorsunuz ki Edgar sevilmeyen bir karakter, Mico da. Arkadaşlar bu arada kulübümüze gelmeyi unutmayın. Kulübümüz şu anlık beş kişilik kemik kitleye sahibiz. Ee, buradaki bence otuz kişilik kontenjan dolmadan bu kulübe gelmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar oyunumuza başladık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kardeşim karşı takımla bizim takım neredeyse aynı. Yani var ya o kadar benzer ki neredeyse aynı denebilecek kadar aynı gibi, anladın mı? Bu arada şuradan kardeşim seni de alalım, toksikliğimizi de yapalım hemen. Arkadaşlar nasıl olsa en nefret edilen karakterlerle oynuyoruz. Şöyle dairenin içinde kardeşim bir güzel keyif yapalım. Çay kahve falan filan bir şeyler gönderin kardeşim bize buraya. Hemen şöyle arkadaşlar seni de alayım. Oo mükemmel var ya, şu an tik karakteri olması karşı takımda mükemmel bir şekilde kardeşim kazanacağız. E, bu arada arkadaşlar normalde de kazanacağız. Ay eyvah kaç lan. Normalde de bence kazan normalde de bence çok değişik cümleler oldu. Bence kazanacağız arkadaşlar. Yani benim e, şeyim o yönde, e, düşüncem o yönde. Zaten kırk altı kırk sekiz yani adamlar gelip de şimdi altmışlara yetmişlere çıkamazlar diye düşünüyorum. Yani çevirmelerinin imkanı yok diye düşünüyorum. İşte Bullatik biraz çabalıyor. İşte ne bileyim Buzz karakteri gelip gelip ölüyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. E, kanka gel buraya bakayım. Sen bir gel kankacığım buraya, hemen şöyle bir alalım. Arkadaşlar ooo bu arada çok pis öldük ya. Arkadaşlar bu arada Buzz Lightyear karakteri, biliyorsunuz ki Buzz Lightyear karakteri e, diye bir karakter vardı önceden. Bu karakter arkadaşlar bayağı uyuz bir karakterdi. Bu karakteri de normalde videomuza dahil etmek isterdim. E, ama dahil edemedik çünkü Buzz karakterini kaçırdık. Bu arada arkadaşlar yani seksen beşten çevirebileceğinizi düşünüyorsunuz mu karşı takım? Yani birazcık zeki olun, anladım ya. yetmiş, yani seksen yediden nasıl çevirebilirsin ya? Yani çok zor çevirmen, anladın mı? Yani biz zaten şu an seksen dokuz falan filan. Hemen şöyle ben de girdim bak buraya. Şu an bas bas git ya bas. İnternet çekmezsen var ya sana buradan bir tokat atarım. Tamam mı? Artık nereye gidiyorsan. Hemen bu arada arkadaşlar doksan sekize. E, tamam kanka kazanmamış. E, kazanmamış olma imkanımız yok. O hayır yok bu arada, yok. Yok kanka doksan sekizden çevrilme imkanımız yok ya. iki saniye dursak bile, yani bir saniye iki saniye dursak bile şu an evet yeterli oldu. Evet arkadaşlar bir sonraki karakterimiz ise Mico karakteri. Arkadaşlar Mico karakteriyle oynayacağız ki bence en uyuz karakterlerden biri de Mico karakteri. Arkadaşlar bu arada bende kit yok, kit olsa kitle de oynayacağım. Neyse savaş topunda başlayalım. Evet arkadaşlar kit karakteriyle Kit mi dedim lan ben? Pardon, Mico karakteriyle başladık arkadaşlar. Mico karakteri en uyuz karakterlerden biri arkadaş. Ay konuşamadım lan. Sesim mi gitti orada, bir şey oldu. Bu arada orada bir internet de gitti gibime geldi kanka. Ben orada neden dona kaldım bilmiyorum. Gerçi bir şey diyeyim mi? Çok kötü bir şekilde yeniliyoruz ya. Ya bir şey diyeyim mi? Tamam kanka, en azından bir yere attım topu. Çok güzel. Topu birazcık şurada korumak istiyorum kanka. Tamam kanka şu an çok güzel bir şekilde topu koruduk. Ama e, çok yani dayanabileceğimizi düşünmüyorum kanka. Çünkü yani çok feci bir şekilde yenileceğimizi düşünüyorum. Evet at şuraya at şuraya kanka. Kendi kaleme gol atmışım gibi oldu ya. Ya bir şey diyeyim mi? Samet'e benzedim ya.
Oğlum bak dislike atma. Bak şimdi sana var ya bir söverim buradan. Geri zekalı seni. Bak ne yapabilirim lan, ne yapabilirim? Topu oraya atsam zaten sen doğacaksın. Ondan sonra gene atacaklar. Elinde sonunda atacaklar. Ne yapabilirim ben? He, tamam al, toksik karakter oluyorum. Al dislike çektim burada, al. Al kardeşim al. Noob'um ben. Arkadaşlar bir sonraki karakterimiz Emz karakteri. Bu arada arkadaşlar sıcak bölgede en nefret edilen karakterlerden biri Emz olduğu için Emz aldım. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar oyunumuza başladık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kardeşim gayet güzel ve eğlenceli bir maç geçireceğimizi düşünüyorum. Hemen bu arada arkadaşlar şuraya şöyle ateşimizi ediyorum. Kankacığım elinde sonunda zaten biz toksikliğimizi yapacağız. Bu arada hemen şöyle şuraya da vurmak istiyorum. Eyvah işte işte kankacığım Emz karakterlerinde korkulu rüyası olan Edgar üstümüze elinde sonunda kardeşim atlayacak. Bu arada keşke şu Emz'in bir tane özelliği var. Hani yanına gelen karakterleri uzaklaştırıyor. Bence arkadaşlar o sırf e, Emz için, pardon Edgar için e, açılmış bir özellik. Çünkü Edgar adamın üstüne atlıyor. Emz de yapabileceği bir şey olmadığı için uzaklaştırmayı basıyor. Ki gayet mantıklı arkadaşlar. Bu arada şöyle hemen ultimi de basayım kankacığım. Arkadaşlar bence şu an gayet nefret edilen bir karakter olduk. Yani zaten Emz karakterini alıyorsanız, yani Emz karakterini kardeşim on bir levele basın. Sonra bir de bütün e, iyi özellikleri açın. Ve kardeşim gelin e, sıcak bölge oynayın. Kupa kasmanın en kolay taktiği budur. Yani kupa kas, eğer ki kupa kasmak istiyorsanız bu taktiği yapabilirsiniz. Tabii ki de takım arkadaşlarınızı da iki tane böyle güzel e, takım arkadaşı altınıza çekmeniz lazım. İki tane güzel takım arkadaşı olmazsa birazcık suya düşüyor bu hayalleriniz. Çünkü yani gidip de karşı takıma e, ne bileyim işte iki tane böyle bir tane Piper, bir tane Emz, bir tane Frank gelirse, senin takımına da bir tane Nani gelirse kanka, e, tabii ki de sen Emz'i de alsan, işte ne bileyim Kenzi'yi de alsan, Kazi'yi de alsan yüksek ihtimalle yenilirsin. Bu arada arkadaşlar onlar şu an bizim üstümüze geçti. Gel lan, üstümüze geçti derken birader e, sayı olarak üstümüze geçti. Bu arada arkadaşlar çok bir şekilde, çok kötü bir şekilde yeniliyoruz. E, bu arada arkadaşlar demekten bıktım. Yani tek dediğim kelime bu arada ve arkadaşlar kelimesi. Bu iki kelimenin dışında kelime kullanamıyor muyum birader ben ya? Habire duyduğum kelime bu arada arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar. Yani tek kelime bu mu ya birader? Bu arada bir şey diyeyim mi? Oğlum gene bu arada dedim. Ama bir şey diyeyim mi? Kaybedeceğiz ya. Yani büyük ihtimalle kaybedeceğiz ama kaybetmeme imkanımız da yüksek. Edgar gel kardeşim buraya. Edgar gel kardeşim buraya. Çok sinirlendirmişiz Edgar'ı bu arada. Arkadaşlar bence yeniyoruz şu an. Şu an ama işte Carl olmasaydı yenerdik. Carl, Carl git ya. Ya gözünü seveyim bak şimdi Edgar da gelecek. Ya ağzımızın tadı var ya gitti ya. Yenildik, mükemmel bir şekilde yenildik bir de. Kankacığım doksan sekizden çevirme imkanımız var. Oha! Ne ara nasıl yendik? Oha oha, karşı takım uyuz olmuştur birader. Yıldız oyuncu kim? Yıldız oyuncu da bizim takımda. Oğlum nasıl yendik?
Arkadaşlar savaş topu ve Dynamite'dan başka bir oyun modu veya bir karakter bulamadım toksik olan. Yani bunları oynamak istiyorum. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar oyunumuza başladık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kardeşim karşı takımdaki oyuncularla bizim takımdaki oyuncular neredeyse aynı arkadaşlar. Bu arada hemen şöyle topu almak istemiyorum kardeşim hızla. Bu arada arkadaşlar Dynamite karakterimi, Stu karakterimi daha toksik, uyuz. Ee, yani en nefret edilen karakter. Bu arada bir şey diyeyim mi? Hızlı bir şekilde yenilirsek kötü olur kanka ya. Ya Kod B F A neden gol attın? Arkadaşlar e, yani en nefret edilen şu iki karakter arasında kaldım yani. Çünkü çok karakter bulamadım. Çünkü bende Kit karakteri de olmadığı için arkadaşlar veya Kaze veya Finx veya Ellie. Evet bayağı bir nefret edilen karakter var ama bende olmadıkları için bu arada yeniliyoruz arkadaşlar. Ee, Dynamite seçtim. Yani hiç nefret ettiklerini düşünmüyorum karşı takımın bizden. R altı gol attı bile. Motor gol attı. Yani motorun bana gol atacağını hiç düşünmezdim ya. Birader baksana bizim takıma sıfır, beş bin, on üç bin hasar. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar da kulübümüze gelmeyi unutmayın. Abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.